Sanki kapıyı bir açacağım. Avluda babam, elinde kahvesi karşıma çıkacakmış gibi. O kadar tuhaf ki böyle bir an geliyor. Öldüğünü unutuyorum sanki. Sonra bir hatırlıyorum. Kalbimde bir şey yanıyor.
Zamanla daha az yanacak, inan bana. Geçecek demiyorum, geçmeyecek. Ama sen bununla yaşamayı öğreneceksin.
Bir kere daha görebilseydim. Tek bir kere.
Seninle gelmemi istemediğine emin misin?
Eminim. Sen eve git, orada görüşürüz.
Tamam.
Anne! Hadi ya!
Geldim kuzum, geldim.
Zeyno.
Ne var?
Zeyno, ben o kadar çok üzülüyorum ki.
Herkes üzülüyor, herkes üzgün. Bir tek sen değil.
Zeyno.
Uzatma. Konuşmuyorum işte seninle. Zorla mı ya? Git halamla amcamla falan konuş. Bana bulaşma.
Ne oluyor? Zeyno?
Yok bir şey anne. Hadi zaten ağaç oldum burada, gidelim.
Tamam kızım, gidelim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.